Evet, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlarım. Bugün sizinle işkembe bumbar dolması yapacağım. Böyle bir iç hazırladım. Pirinç, yani iç hazırladığım içi söyleyeyim. Pirinç var, domates püresi var, bir demet maydanoz var. Ondan sonra karabiber, kimyon biraz oldukça fazla. 3 tane sivri biber. Ondan sonra işte çok az bir sıvı yağ, bir de iç yağından ince ince bıçakla kıydım. Şu an içimiz hazır. İşkembelerimi de bu şekilde içlerini ayarladım. Şimdi bunlar dikilmeye hazırlandı. Bunlar hep içi hazırlandı, dikilecekler. Bir tane örnek dikeceğim. Şöyle tutuyorsunuz ucundan. Aynı poğaçaya benziyor modeli pişince. Sonuna düğüm atmıyorum. Ben oradan da çekilmesi hazır olsun diye. Bu şekilde. Çok kolay dikilimi. Yani aslında çok kolay benim için de herkese tabii kolay gelmiyor. Bunlar önceden ayıklanıp güzelce içleri, derileri temizlenmesi falan her şey. Burayı da uzun bırakıyoruz. Hangi tarafı denk gelirse. Zaten et pişince çekiliyor. İçindeki pirinç de şişiyor. Harika bir top görüntüsü olacak. Şimdi bir tane bundan örnek yaptım. Şimdi size bir tane de bumbar dolduracağım. Bunu böyle tencereye atalım. Bumbar bir tane de. Şöyle ucunu içeriye doğru alıyoruz. Hafiften. Başlangıcı içeriye sallıyoruz. Daha sonra şu şekilde biz bunu doldurdukça bu içeride yürümeye başlıyor şu şekilde. Çok seviyoruz biz bunu. Yani bayağıdır da yapmıyorum. Çok özlemiştik. Daha çok çocuklarım bumbarı seviyorlar. Ben işkembeyi daha çok seviyorum. Böyle adım adım gidiyor. Bakın yürüyor. Şimdi hareket ettikçe o ters dönecek bumbar.
Hepsini yaptıktan sonra bumbarları şu leğenin içine alıyorum. Tuzla ovuyorum. O kısmını da size göstereceğim. Çünkü biz bir tuzla onun salyalarını alıyoruz. Mecburen. Şu şekilde. Devam. Ama bumbarı da çok lezzetli oluyor yani. Şırdanı, 40 katı. Hepsi ayrı bir lezzet. Hatta dur bir 40 katı da göstereceğim. Evet arkadaşlar, şu an bumbarımızın dönmüş hali. Şu an devam edeceğim. Tuz, bunun üzerine tuz koyup ovuyoruz. Orayı da göstereceğim. Evet arkadaşlar, bumbarlarımın hepsini doldurdum. Biraz zaman aldı ama şükür bitti. İşkembelerimi ocağa koydum. Bu da ayrı konacak. Bir kase kadar hemen hemen tuz. Şimdi bununla ovuyorum. Bu salyalarını almamız lazım. Ama pişince çok muhteşem bir lezzet yani. Tuz salyaları alıyor, mikrobunu alıyor. İyidir yani. Annelerimizden öyle gördük. Daha sonra bunu yıkayacağım. Tencereye alacağım. Pişmeye koyacağım. Evet arkadaşlar, işkembe bumbar dolmam oldu. Şu an gördüğünüz gibi 40 kat bumbarlar. Şöyle hafif bir oynatayım. Gördüğünüz gibi çok muhteşem de olmuş, lezzeti tattım. Herkese Allah nasip etsin yapmayı. Çok güzel bir tat. Tavsiye ederim. Şimdiden herkese kolay gelsin. Allah'a emanet olun.